Selamünaleyküm.
Göster göster.
O kadar hızlı nasıl başlıyorsunuz?
O proluk.
Ben
Aa başlamıyor dur.
Basma, al kırdım kırdım.
fazla bozmuyorum. Sus. Sus. Bas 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 sus sus sus.
<laughs> Sonunda.
Pro.
Bir şekilde sonunda.
Tövbe tövbe.
Geldik velhasıl kelam.
Neyse. Direkt ready sen direkt ready.
Kanka kafalarına tara ya. Acıma.
Katerina sen bana bir şey yaptırmıştın, hatırlıyor musun?
Tamamdır be.
Biliyorum.
Hakçı.
Akçici.
Hakçı.
Bak cici.
Akçici.
Vurma vurma vurma, tamam tamam kalsın abi.
22 olması lazımdı. Hakçı.
Shut up.
Şuradan.
Hak.
<clears throat> Hak GG. Alacağım bunları yerden yere.
<laughs>
Ya beni tuttu ya.
Donuyor musun bir? Donuyor musun iki? Donuyor musun?
Herkes donmuş. Sen misin? Neredesin?
Ben donmadım. Ben donmadım.
Don don. Don.
Donmuyor.
Gel.
Ben çektim bana.
Geç.
Biz oğlum biz.
Şş, oğlum ben burada pusacağım ekip.
Evet tekrar. Eğilerek girsen af var. Oha!
Kanka.
Boş ver boş ver. Kaç buradan kaç kaç. Mezba burası.
Şş, oğlum sus sus kal.
Kanka beni yap.
Kanka yok.
Ah helal lan.
Kanka ben senin pustuğun yerde pusacağım.
Oğlum adam oradan admin gelirken söyle, kapıya bak.
Kanka göremiyorum.
Eğilerek gel.
Eğildim.
Kanka senin pustuğun yerdeyim, baksana bana.
Eğilmedim. Abi don olduğu gibi donları falan yok ya. Bu sefer biraz easy. Easy bu sefer. Hayır öyle demeyeceğim.
Ama bir dakika dur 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 dur.
Kanka bana bak.
T sıktım duvara geçti 11. Geçti 12 geçti 13. Altı kuralına inmek, altı kuralına inmek. Sıktım duvara geçti 11, geçti 12 geçti 13.
Bana eğiliyor.
Bak.
Ne kadar komik.
Sıktım duvar dışı infaz var. Hücre dışı infazınız var. İki tabela arası infazınız var. İki bayrak arası infazınız var. Oyuna girme çıkma infazınız var. Birinci bölge dışı infazınız var.
<laughs>
Efendim
<laughs> Ne?
Şimdi sen ilk adamı çağırdın
Şey, bir dakika dur dur.
Seni
ya sonra.
Domboz gelsin. Ya bir sus ya.
Ne?
Bir dakika sana demedim abi bir dakika dur.
çıkarmaya çalıştım.
Dinleyeceğim.
Aa, hayır hayır hayır, deneme deneme.
Söyle kardeşim. Dinliyorum.
Sen şimdi ilk adamı çağırdın ya.
Oğlum denemedim.
Dedin ki domboz dedin, gelmedi kimse.
Evet.
Sonra dedin ki hücre dışı infazını boz dedin.
Tamamdır. Tamamdır.
Adamı çağırdın, sonra arkanı dön dedin, değil mi?
Evet.
Ondan sonra ben senin yanına geldiğimde ne dedin? Duvar dışı infazını bozdum demedin mi?
Hayır. T don T don T don T don. Kaçak varmış hemen.
Kanka.
Za?
Kanka.
10.
Aa, kanka kill çekmeye hazırım. Kill çekmeye hazırım.
Tamamdır bu bir.
Gelirken söylüyorum. Geliyorlar.
Sen bunların başında dur.
Dur, admin geliyor.
Kanka kapıdan girerken söyle.
AFK mı adam?
Geliyor, geldi. Bıçak. Tuvalete git. Altına falan sıç.
Geç baba geç geç geç.
Altına falan sıçarsın, bir daha gir. Banyo yap.
Tamam geç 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 geç.
Banyo yap.
<laughs>
Tamamdır. <laughs> T. Oyuna girmeye çıkmayı fazla bozdum gir. Gir gir gir. Gir baba gir. Bak. Gir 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 lan gir ağzına.
Ama bak yemek yedik. Bilgisayar bozuldu, onu yaptım. Bir 15 dakika daha var.
Altı kuralını bozdum. Her şeyiniz bozuk şu anda. T arabayı başlatıyorum.
Ben bozmadım bak. Ekran kartından
Go go.
Ula 11. 11.
11.56 saat teknik olarak 11.
Ha, o zaman 15. 15 10 saat oynamadım. Yemek yedik. Yemek yedik. Tuvalete falan girdim, bir şeyler yaptım. Sus. Tamam, şu bir elde atım bitiyor. Bir isyan daha yapalım.
Nereye kredi? Ay, evet isyan bir. Yok isyan sıfır, isyan sıfır burada. İsyan sıfır şu anda.
Şimdi isyan yapsanız artık. Oha Alper iğrenç. Bu oyun amacı ne?
Tamamdır öldür.
Only you can do me. Oh, diğeri de arkadan.
<laughs> Bu...
<laughs> Pam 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 pam.
İsyan bir tamam.
Pam.
T olduğun gibi doğumla kaçak tutmak pasif. Oha oh.
Kanka.
Sıçtık koruma, koruma sıçtık koruma.
Selamünaleyküm.
Eğilerek geliyordum ben. Pişmanım.
Eğilerek gelirsen yap var. Eğilerek gelirsen yap var.
Pişmanım ben.
Adam pişman. Aa, ben senin yerine pusacağım yine.
Altıma sıç. Tamamdır Diamond. Tamam. İyi.
Aa, ben burada bekleyeceğim böyle.
T. Sıktım duvara geçti 11, geçti 12, geçti 13. Olduğun gibi donunu bozdum, sıktım duvara geçti 11, geçti 12, geçti.
Ben burada bekleyeceğim ya. Çok sıkıcı oralarda durmak.
Altı kural erimek, altı kural erimek, altı kural erimek, altı kural her şeyden üstündür, tamamdır. Berk ayağa kalkacak baba yiğit var mı burada? Tamam.
Adam cidden vurdu yalnız. Kanka bana baksana.
Sana bakıyorum.
Bak, dur, nerede o?